yirmi Ekim Pazartesi gününden herkese günaydın arkadaşlar. Ee, yayınımızı kontrol edelim. Daha sonra haber başlıklarına bakacağız. Daha sonra e, ek-, ekonomik görünüme bakacağız. Ekonomik takvime bakacağız ve en sonunda teknik olarak pariteleri inceleyip bırakacağız. Ee, öğleden sonra on beş sıfır sıfır yayınında bunları detaylandırmış olacağız. Ama bugün, yani daha doğrusu bu saatte sadece yüzeysel olarak paritelere bakacağız. Genel itibariyle haberlere göz atacağız. Ee, bakıyorum yayınımızda herhangi bir aksaklık yok. Ee, ekonomik takvimle başlıyorum. Çin tarafında e, sabah Türkiye saatiyle e, beş sıfır sıfırda Çin gayri safi yurt içi hasıla üçüncü çeyrek yıllık olarak bir veri açıklandı. Beklenti dört nokta yedi idi. Pozitif olarak açıklanan dört nokta sekiz. Ee, onun haricinde Singapur tarafında bir festival tatil var ve A B D vesaire tarafından herhangi bir veri açıklaması bu şu an bugüne dair önemli bir veri açıklaması yok. Yayınımızı tekrar şöyle bir göz atıyorum.
Ee, haberlere geçelim. Küresel piyasalardan bakalım haber başlıklarında neler varmış. Küresel piyasalarda endişe bulutları dağılıyor. Bu haftaya bir pozitif haberle başlamak için bir sebep olabilir. Küresel piyasalar ticaret endişelerinin azalması ve A B D bankalarından gelen güçlü bilançoların etkisiyle yeni haftaya pozitif başladı. Ee, birazdan Nasdaq tarafına da bakarız. A B D borsaları Çin ile ticaret müzakerelerine ilişkin olumlu açıklamalar ve sektörel bankaların açıkladığı güçlü bilançoların kredilere ilişkin endişeleri yatıştırması ile Cuma günü yükseldi ve haftayı yükselişle kapatmış oldu. A B D Hazine Bakanı Scott, iki ülke arasındaki ticaret görüşmelerinin bir sonraki turunun muhtemelen önümüzdeki hafta yapılacağını söylerken, Başkan Donald Trump tarifelerin sürdürülemez olduğunu söyleyerek Çinli yetkililere yapılan görüşmelerin bir anlaşmaya varabileceği konusunda iyimser olduğunu ifade etti. Burada pozitif bir haberle karşı karşıyayız. Altın tarafından gelen bir haber var. Ee, hatırlarsanız geçen hafta altın bir düşüşle kapattı piyasayı. Ee, geçen haftanın sonunu değerli maden metaller piyasasında yaşanan sert satışların ardından dalgalandı ve şu an bir denge arayışında. Bakalım desteği nereden bulacak, ne tarafta tekrardan satış görecek, bunları teknik olarak inceleyeceğiz zaten. Ee, külçe altın, pardon altın A B D-Çin geriliminin azaldığına dair işaretler piyasalarda genel olarak olumlu bir hava oluşturmuştu. Külçe altın Asya piyasalarının pazartesi günü açılmasıyla birlikte yatay seyretmeden önce dalgalı bir seyir izledi. Bu hareket cuma günü yaşanan yüzde bir nokta yedilik düşüşün ardından geldi. Bir tepki yükselişidir tabii ki de bu tarz şeylerde olabilir. E, Tepki yükselişinin devamı mı gelecek yoksa aynı şekilde satış mı yiyecek, teknik olarak inceleyeceğiz zaten. Gümüş ise yüzde bir nokta iki kadar geriledi. Ardından kayıplarının bir kısmını da telafi etti. Evet, gümüş tarafında altından daha sert bir yükseliş olduğunu, daha doğrusu getirisinin altından bu sene için daha fazla olduğunu söylemek yanlış olmaz. Teknik veriler de onu gösteriyor zaten. Petrol düşüşünü sürdürüyor diye bir haber var ve detaylarına bakıyorum. A B D ile Çin arasındaki ticaret geriliminin azaldığına dair işaretlerin yatırımcılar tarafından değerlendirmesiyle, değerlendirilmesiyle geriledi. Ee, bu sırada Çin ekonomisi üst üste ikinci çeyrekte de yavaşladı. Güçlü ihracata rağmen hem tüketicilerin hem de şirketlerin harcamalarını kısmaları büyümeyi olumsuz etkiledi. Onun haricinde haberin detaylarında şu an bizi ilgilendiren çok çok önemli bir durum yok. Petrolün zaten belirli bir seviyenin altında kalması da teknik olarak gerçekleşecekti. A B D ve Çin'in tarife müzakereleri haftaya gerçekleşecek. A B D ve Çin arasındaki karşılıklı tarife artışlarıyla tırmanan ticaret geriliminin çözümü için yürütülen müzakerelerin yerini pardon müzakerelerin yeni turunun gelecek hafta Malezya'da yapılacağı bildirildi.
E, habere göre Çin'in ekonomik şirk ilişkilerinden sorumlu Başbakan Yardımcısı Li Feng, A B D Hazine Bakanı Scott ve A B D Ticaret Temsilcisi Jameson ile bu sabah video konferans yoluyla görüştü. Görüşmede taraflar iki ülke arasındaki ekonomi ve tic- ekonomik ve ticaret ilişkilerinin yerini yeni tu- turunun en kısa zamanda yapılması konusunda anlaştı. Çin'in açıklamasında görüşmenin yerine ve tarihine dair bilgi verilmezken A B D Hazine Bakanı e, açıklamasında müzakerelerin gelecek hafta Malezya'da yapılacağının bilgisini aktarmış. E, şöyle yapalım, teknik görünümlere biz geçelim. E, Euro dolar tarafında geçen hafta e, bir çift dip oluşumu ve bu çift dipin bir nokta yüz altmış bir üzerindeki kalıcılığında tekrardan bir nokta yüz yetmiş bir ve yüz yetmiş beş seviyelerine doğru bir yükseliş ve kanal kırılımıyla beraber devamının geleceğini söylemiştik. E, teknik olarak kırılım geldi. E, Fibonacci hedef fiyatına doğru, yani bir nokta yüz yetmiş bir bu yükseliş hareketinin fiya-, e, hedef fiyatıydı. Buraya zaten daha önceden yerleştirdik bunu. E, bu bölgeden tekrardan satışını yedikten sonra bu satışın acaba yükseliş onay bölgesi mi olacak? Yani kırılım onayı mı gelecek, yoksa bir nokta yüz altmış üç ve yüz altmış birin altına tekrardan bir sarkma yapacak mı diye teknik olarak dört saatlik grafikte izlemekte fayda var. Bir nokta yüz altmış bir ve yüz altmış üç seviyelerinin tepki olarak, e, likidite olarak çalışmasını öngörüyoruz teknik olarak, ama çalışmadığı takdirde de bir nokta yüz kırk yediye kadar bir düşüş gelme ihtimali olabilir. Ancak şu anki teknik görünümde bir nokta yüz altmış birin aşağısında kapanış gelmediği sürece bu düşüş düzeltme e, düşüşü olarak kabul edilebilir ve bu düzeltme düşüşünün devamı da yükseliş yönlü olarak bir nokta yüz yetmiş yedi ve yüz yetmiş sekizlere doğru, yukarı bölgedeki yere doğru bir hamle Euro dolar tarafından gelebilir. Biz İngiliz sterlinine bakalım. İngiliz sterlininde de Euro dolar grafiğine birebir benzeyen bir yapı var. Bu yapı da aynı şekilde kırılım geldikten sonra çift e, dip yapısının yükseliş etkisi ve kırılımla beraber bakalım bu bölgelerden, yani bu bölge dediğim bir nokta üç yüz otuz yedilere kadar bir geri çekilme olursa bu bir düzeltme hareketidir ve kırılım onay bölgesi olarak kabul edilebilir. O şekilde e, tepki aldığı takdirde de e, yukarıdaki bölgede bir nokta üç yüz kırk altıların da üzerine bir e, çıkış gerçekleşirse eğer, şu bölgenin yani bir nokta üç yüz kırk sekiz ve üzerinde kalıcılık sağladığı takdirde hareketin devamının gelmesi çok olasıdır teknik olarak. Ancak hareketin devamı gelmediği takdirde bir nokta üç yüz yirmi ikilik likidite alanımız hala e, bölgesini koruyor ve bölgede bir fitil gelme ihtimaline karşı burada biz e, alanımızı belirledik. Ancak şu anki yapının Teknik olarak bir nokta üç yüz otuz dört aşağısında kalmadığı sürece e, bir nokta üç yüz elli dörtlere kadar bir yükseliş teknik yapısı olduğunu söylemekte fayda var. U S D Japon yenine geçiyorum. U S D Japon yeninde de şu bölge, yani aslında fiyat boşluğu bölgesi hala kapanmış değil. Geçen haftadan beridir bu bölgenin kapanışıyla beraber e, işlem alınması daha doğru olacağını söylemiştik ve fiyat boşluğu bölgesinden aslında e, fiyatın boşluk yapan kısmında kapatması gerekirken burada bir likidite buldu ve tekrardan üst direnç hattı olan yüz elli bir seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Ancak bu yükselişin de geriye dönüşünde bu bölgenin kapanması üzerine bir hareket gelmesi çok olasıdır. Çünkü yüz kırk yedi dört yüz otuza kadar bir düzeltme bu bölgenin aslında grafiğin fiyatı gap boşluğunu kapatma hareketi de diyebiliriz. Bu hareket şimdi de gelebilir. Daha sonraki bölüm, yani daha sonraki saat dilimlerinde de gelebilir. İlla şu an kapanacak diye bir şey yok ama eğer ki yüz kırk yedi dört yüz otuza kadar bir dönüş gelirse bu grafik gap boşluğunu kapatmak istiyor ve bu bölgedeki likiditeyi aldıktan sonra yüz elli üç iki yüze kadar tekrardan yükselmek istiyor diyebiliriz. Brent petrole geçiyorum. Şöyle bir yayınımıza bakalım. Sesimizde, görüntümüzde bir problem yoktur umarım. Teşekkür ederim Esin, teşekkür ederim Eylül, teşekkür ederim Fatma, teşekkür ederim Mine, teşekkür ederim Ali. Günaydın herkese arkadaşlar. Ee, Ali Bey gruba nasıl katılabilirim demiş. Ee, arkadaşlar yardımcı olsunlar, gerekli e, şeyi yapsınlar. Telegram kanalımız mevcuttur. Telegram kanalımızda arkadaşlar buradan e, yönlendirmesini sağlasınlar. Sizi grubumuza dahil edelim. Orada ücretsiz bir şekilde hem analiz paylaşıyoruz hem sizin istekleriniz üzerine de analiz yapıyoruz. Ee, gelelim Brent petrole. Brent petrolde bu ikili, pardon ikili tepe dip olayı değil. Burada bir negatif R S I'da negatif bir uyuşmazlık vardı ve buradaki yükseliş hareketini al, alınabilir. Yani buradan işleme girilebilir demiştik. dört saatlik grafikti çünkü, ama bu bölgedeki yani altmış iki altmış altı civarındaki bölgenin satıcılı çalışma prensibi teknik olarak düşüş trendinde olan bir e, grafikte çok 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 daha çalışmaya müsaittir bu yapı ve altmış iki altmış altıdan tekrardan satış yediğini görebiliriz ve bir alt destek olan altmış altmış altı civarına kadar e, düşmüş. Bu aşağıdaki ihlalleri saymıyorum. O aşağıdaki ihlal zaten altmış dolar bandına denk geliyor.
Burada da bir R S I'de tekrardan bir uyuşmazlık var mı diye baktığım zaman herhangi bir uyuşmazlık görmüyorum ama şu negatif uyuşmazlığın devamı aslına bakarsanız buraya kadar devam etmiş negatif uyuşmazlığın devamı. Şöyle göstereceğim. Evet. Bu negatif uyuşmazlık buraya kadar devam etmiş ve yine aynı şekilde buradan tepki almış ama bir üst diren, tren, direnç hattına, yani altmış bir altmış üç civarına dahi gelemeden tekrardan bir ölü kedi sıçrayışı yaptığını görebiliriz. Ama altmış nokta beş sent ya da altmış nokta ya da direkt altmış dolar diyebiliriz. altmış dolar civarının altında kapanış gelmediği sürece e, bu hareketin devamında yukarı yönlü bir ivme görebiliriz. Her ne kadar haber kaynaklı bir e, denge söz konusuysa, bir satış söz konusuysa her, her an her haber yayınlanabilir. Her, her an her haber servis edilebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. altmış doların altında sıkıntı, altmış dolar seviyesi e, alıcılı diye devam edelim. Biz altına geçelim. Altında artık e, gerçekten, pardon yanlış yazmışım. Düşüş gördüğümüz için biraz artık e, daha iyi, daha sağlıklı trade edebilme ya da daha sağlıklı teknik öngörüler söyleyebilme şansı bize veriyor şurası. E, bu bölgede ne olmuştu arkadaşlar? Bu bölge son A T H bölgesiydi. Yani dört bin üç yüz yetmiş sekiz dolara kadar çıkan, hatta dört bin üç yüz seksen iki zirvesini gören e, bir altın vardı karşımızda ve bu bölgede olabildiğince bir buçuk haftadan fazla olmuştur belki. E, yayınların hepsi kay-, kayıtlı zaten. E, bir buçuk haftadan daha fazla olmuştur belki. E, FOMO'ya, altında FOMO'ya kapılmayın arkadaşlar. Altında FOMO'ya kapılmayın arkadaşlar. Yani art-, bu kripto değil, bu bir şey değil, bu değerli maden, bu emtia, bu, e, öyle, e, coin, token vesaire tarzı bir şey değil. Yapmayın, e, bu FOMO'ya kapılmayın, kapılmayın diye, e, söyleye söyleye dilimizde tüy bitti ve gördüğünüz üzere bir günde, hatta bir buçuk günde falan dört bin üç yüz seksen dolarlardan dört bin yüz seksen sekiz, yani nereden baksanız iki yüz dolara yakın bir düşüş geldi ve bu düşüşün devamında tepki yükselişi ve bu bölge dört bin iki yüz seksen, dört bin iki yüz seksen üzerinde de kalıcılık sağlamaz ve bu hareketin devamı gelmezse dört bin yüz altmış beş dolar ve dört bin seksen beş dolara doğru hızlı bir iniş tekrardan görebiliriz. Bir panik havası görebiliriz. Yani dört bin iki yüz seksen üzerine, e, kendisini atmadan Alıcıları iştahlandıramaz altın artık. O yüzden aslına bakarsanız satıcıların iştahı çok yüksek ve dört bin iki yüz seksen dolara kadar tekrardan bir tepki yükselişi geldikten sonra buradaki formasyon hareketinin tamamında devamında dört bin yüz altmış beş dolar kesinlikle kaçınılmazdır. dört bin seksen beş ve dört bin altmış bir olmak üzere buralara kadar dahi düşse aslına bakarsanız sağlıklı bir düzeltme hareketi diyebiliriz. Buraların altında, yani psikolojik direnç dört bin doların altına düştüğü andan itibaren panik havası gerçekten kendisini e, iliklerinize kadar hissettirebilir. O yüzden altında yine söylüyorum, tekrardan FOMO'ya kapılmanın hiçbir anlamı yok. E, tarihinin en güzel yükselişlerini yapmış olan bir e, herhangi bir ürüne bu şekilde yatırım yapmanın ne kadar tehlikeli olduğunu zaten geçen hafta gördük galiba. O yüzden altında ne diyoruz? dört bin yüz altmış beş, dört bin seksen beş ve dört bin altmış bire doğru bir düşüş gelme ihtimali teknik olarak çok e, yakın. Çok iyi görünüyor. Yani teknik olarak böyle görünüyor. Ee, ekstra başka bir haber olmaz. Bir savaş, bir kaos, bir vesaire haberi patlamadığı sürece bu teknik yapının işleyeceğini söylemek yanlış olmaz. DAX tarafına geçiyorum arkadaşlar. Ee, DAX'tan sonra Nasdaq yapacağım. Nasdaq'tan sonra bitireceğim ve on beş sıfır sıfırdaki yayınımıza geçeceğim arkadaşlar. Şimdi dört saatlik grafiğini Nasdaq'ın açtığımızda burada merdiven misali tak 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 her yapıdan satışını yiye yiye aşağı düşmüş bir DAX gördük ve bu düşüş nereye kadar devam etti? Alt bölgedeki yirmi üç bin dokuz yüz bölgesine kadar, hatta yirmi üç bin yedi yüz elli seviyesine kadar, yedi yüz elli seviyesi de aşağı fitille geçildi. E peki ne demiştik biz geçen haftadan itibaren? yirmi üç yedi yüz elli ve yirmi üç dokuz yüz çok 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 önemli. Buralar geçilmiş olsa dahi destek görevi görmek için e, likidite havuzu oluşturacak bölgeler demiştik ve nitekim bu sert düşüşte yirmi üç dokuz yüzü dahi delip yirmi üç yedi yüz elli civarlarından dönüşünü yaptı ve şu ana kadar geldiği bölge yirmi dört bin elli. Yani yirmi üç dokuz yüzden yirmi dört bin elliye kadar yüz yüz elli bir, yüz elli puanlık bir artışı yirmi üç yedi yüz elli bölgesinden aldık mı? Aldık. Evet, işleme girdik mi? Girdik. Yükseliş yönlü işleme girdik mi? Oraya da girdik. Para kazandık mı? Kazandık. Ama şu an izlemekten e, izlemek bir tık daha faydalı olacak. Çünkü düşen trend kırılımı var. Bunun onayı nerede gelecek? Bunu dört saatlik grafikte kırılımın yukarı yönlü, yani yirmi dört seksenin üzerine de kendisini atsa aslına bakarsanız yirmi dört bin yüz kırk altıya kadar bir yükseliş gelse kalıcılık sağlamadığı takdirde düzeltme hareketinin gelmesi çok olasıdır. Buralara dikkat etmekte fayda var. Nasdaq yapıyorum arkadaşlar. Nasdaq'tan sonra bitireceğim.
Ee, piyasalarda genel itibariyle küresel piyasalarda bu haberlerle alakalı Çin'in gevşemesi, yani Çin'le Amerika'nın arasındaki servis edilen pozitif haberler vesaire vesaire haberler, az önce de okudum pozitif haberler endekslerde, küresel piyasaların endekslerinde pozitif bir hava yaydırdı. Pozitif bir hava verdi. O yüzden trade'inizi yaparken pozitif bir grafiğe baktığınızı unutmayın. Grafik düşüşte olsa dahi ben şahsen pozitif olarak e, düşünüp pozitif olarak trade'imi ona uygun yapacağım. Çünkü şu anki küresel haberlerde endekslere pozitif bir dalga sunuluyor dedikten sonra arkadaşlar on beş sıfır sıfırda Ali Bey, arkadaşlar size yardımcı olsun gruba katılmak için sinyal sepetidir grubumuz. Oradan Telegram üzerinden bize dahil olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Öğleden sonra on beş sıfır sıfır yayınında sizin istekleriniz doğrultusunda trade etmeye devam edeceğimiz için herkesi on beş sıfır sıfırdaki yayına beklerim. Bol kazançlı bir hafta olmasını dilerim. Herkes kendine çok iyi baksın.